Hmm. Bu neymiş? Çevreyi izle ve düşmanlar yaklaşırken bildirim al. Hasar almadığın zaman sağlık yenile. Hmm. Güzel bir şeye benziyor ya. Bunu seçelim. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir süredir video atamıyordum arkadaşlar. Teknik bir takım aksaklıklar yaşıyordum. Önemli değil. Problemleri hallettim. Yeniden videolara devam etmek için hazırım. Bu arada yeni bir mod getirmiş P U B G Mobile. Güzel bir moda benziyor. Müzikli falan. Şimdi beraber test edeceğiz arkadaşlar onu. Şurada bir sandık var. Güzel. Sandıkları severim. Bakayım. M yirmi dört. Oyunun ileri safhaları için daha iyi olurdu ama şimdi de iş görür. Aşağıda bir ton adam var ya. Ha? Ulan. Ulan güzel bir internet alın be kardeşim kendinize. Lag'dan vurulmuyorsunuz ya. Kaçma. Yakaladı. Bunlar neymiş? Biri S K S ile bizi fena tarıyor. Lan. Ha? Aşağıda. Lan. Lan. Nereye gidiyorsun? Oğlum. Lan ölsene. Bu sefer ben ıskaladım. Tamam. Adam bir yerden yelek iki bulmuş ya. Yoksa tek M yirmi dört mermisine düşmesi lazımdı bunun. Şurada biraz dokuz milimetre var mıdır? Evet, varmış. Biraz duruldu gibi. Ha, şöyle gizliden sokulabilir miyim? Sokulamadım. Şunu basalım. Yerimiz güzel. Yukarıda adam var. Aha. Lan sen nereden düştün? Yukarıda yine adam var ha. Bura tehlikeli. Aha. Arkadaşlar farkındaysanız beş leş aldık ama hiç efor sarf etmedik. Dördü silahsız garibandı. Bir tane de bottu. Ama burada sanırım bir squad ekip var. Bunlar biraz tehlikeli. Bakayım. Aha. Lan. Tamam. İkisini düşürdük. Çok güzel. Yer değiştireceğim. Bunları bir sağır edelim şöyle. Bu bot. Lan.
Oğlum be. Bir kutunun ardında dört takım arkadaşı. Üzüldüm be. Şanssızlık. Neleriniz var sizin? M yedi yüz altmış iki, M yirmi dördümüzü de alalım. Lootumuz harika. Müthiş. Bu neymiş? Seviye atla diyor. Atlayalım. Seviye atlamayı severim. Pek bir şey olmadı gibi. Allah Allah. Bir seviye daha atlayalım. Yine pek bir şey olmadı gibi. Yani o seviye atlamışlık hissini tam olarak yakalayamadım. Neyse. Zamanla çözeceğiz arkadaşlar bunu. Aha. Motorli. Gel bana motorli. Arka tarafa. Lan. Lan. Lan motorliyi indirdiler ya. Adamı yok ettiler. Birileri var burada. Gördüm. Ya daha şarjörün yarısına gelmemiştik be kardeşim. Ne ara öldünüz ikiniz de. Biri daha var. Gördüm. Adamın nickname'ine bak. Psiko. Adam psiko ama merdivenin altında saklanıyor. Ulan biraz isminize yakışır hareket edin be. Aha, Mosin. Yeni bir silah. Hemen Mosin'ciğimizin de testini yapalım o zaman. Hazır gelmişken. Tamam. Hazırız ve nazırız arkadaşlar. Şimdi nereye gidebiliriz? Şöyle bir fırlayalım bakalım. Aha. Drop. İşaretleyelim şöyle. Bin kardeşim. Çalıştır. Fırlat bizi. Hay maşallah. Ne güzel fırlattı öyle. Görüyorum drop'u. Hemen drop'un üstüne ineceğim arkadaşlar. Ulen biz buraya geldik ama burada adamlar var gibi. Aha, birini gördüm. Lan, lan şöyle görünmeden. Aha, indim. Ulan kendine bir kulaklık al be. Arkandayım duymuyorsun. Bizim oralıların bir lafı vardır arkadaşlar. Loot yaparken yılan bile dokunmaz denir. O yüzden bekledim. Aha. Biz nerede yanlış yaptık? Problem neydi? Hmm, sanırım buldum. Arkadaşlar biz galiba biraz fazla cıvıttık. O zaman ciddi Levo'yu açığa çıkartmanın vakti geldi. Artık çok ciddiyim. Devam. Evet arkadaşlar, yine buraya geldik. Fakat ben bu sefer çok daha ciddiyim. Onlara ciddi Levo'yu göstereceğim. Bakayım şuna, M yirmi dört. Ulan yine mi M yirmi dört be? Neyse seviye atlayalım. Atlayamadık. Tamam.
Bakayım. Birini indirdik. Lan lan. Lan kili çaldılar be. Biri gidiyor. Ay senin lagına. Bu sefer de bana lag girdi. Lan vuramıyorum. Tamam vurdum. Oy. Aşağısı fena. Bir seviye atlayayım. Atlayamadım. Bunu da vuramadım. Lan M yirmi dörtten başka bir şey. Heh. Tamam. Bir kill çaldırmıştık. Onun yerine bir kill de biz çaldık. Durumu eşitledik. Hay Allah'ım ya. Bunu nasıl çalamadık ya? Son anda öldü adam. Ulan yukarı çıkma manyak. Lan çıkma öleceksin. Yoksa... Aa, bunu da çaldılar. Ulan siz ikiniz var ya. Bütün killerimi çaldınız be. Serseriler. Burada başka adam yok gibi ha. Dışarıda botlar falan ateş ediyor da. Allah Allah. Bura bayağı kalabalık olurdu. Şu yukarıda bir adam bırakmıştık sanki. Biz aşağı inerken o yukarı çık. Lan lan. Lan C T R L açık kaldı ya. Az daha ölüyorduk. Uy. Neyse seviye atla. Bu sefer farklı bir şey seçtim arkadaşlar. Farkındaysanız. Kalkanlı malkanlı bir şey. Böyle enerji falan dolduruyor dediler. Şırıngamızı da basalım. Aha. Ses var. E bu neydi şimdi? Bir seviye daha atla. Tamamdır. Son seviyeye ulaştık galiba. Biri daha geliyor. Lan bu ne? Niye tek tek geliyorsunuz manyaklar? Bu dursun bir. Hı? Zıplama. Tamam. Bunu direkt bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bir kilimin daha çalınmasına yüreğimin dayanacağını zannetmiyorum. yedi leşimiz var. Bu biraz az gibi geldi bana ya. Demin on iki leşle çıkmıştık buradan. iki kill çaldırmasaydık dokuz killimiz olacaktı. Neyse. Gidelim bakalım. School'a gidelim arkadaşlar. Nasıl olsa orada Toki'lerde her zaman adam oluyor. Orada biraz skor hanemizi kabartabiliriz diye düşünüyorum.
Ee, burada kimse yok gibi. Allah Allah. Kapılar açılmamış. Lan oyuna iki hafta girmedik, her şey değişmiş. Tokiler bile artık eskisi gibi değil ya. Şimdi bir bakalım bizim gücümüzün özellikleri nelermiş. Müzik bariyeri, müzik dönüşümü, pop metal. Bu pop metal ne ya? Heavy metal gibi bir şey mi? Şöyle bir bariyer mariyer açalım. Hmm. Bu sanırım bizi koruyor. Yalnız biz bu dağ başında arabasız arabasız kaldık diyecektim. Arabamız geldi. Evet arkadaşlar, fark ettiyseniz ince çalıştım. Çünkü araba bize lazımdı. Zarar görmesini istemedim. Bakınız arkadaşlar, arabamızın enerjisi hala çok yüksek. Yalnız biraz daha ince çalışılabilirdi herhalde. Çünkü bayağı vurmuşuz ya. Şimdi arkadaşlar Pochinki'ye bir gidelim. Bakınız, Pochinki'de Red Zone var. Red Zone'un olduğu yerde her zaman adam vardır. Ulan bu Red Zone'a adam var diye geldik ama Red Zone bizi öldürecek ya. Neyse, bize bir şey olmaz ya. Acayip şanslıyımdır ha. Lan? Lan? Bize bir şey olmaz ya. Acayip şanslıyımdır ha. Hmm. Arkadaşlar demek ki ben o kadar da şanslı değilmişim ya. Allah Allah. Neyse bakalım şu rakibi izleye. Pochinki'de adam var mıymış? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tahminlerimizde yanılmadık. Pochinki'de adam varmış ama maalesef biz Red Zone'a kurban gittik. Bir dahaki bölümde e, yeni gelen modun daha farklı yönlerini incelemeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer böyle videolardan hoşlanıyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.